Gümüşhacıköy ilçemiz Büyük Cami önünde. Caddenin başındayız, bir çay ocağındayız. Hava soğuk. İbrahim Bey'le sayfamızı takipçilerinden İbrahim Bey'le beraberiz.
Özlemişiz Ali'yi.
Evet, e, değerlendirmeleri alalım, değerlendirmeleri.
Çok arasını arasını uzatmayalım Ali.
Yani ben geliyorum gidiyorum abi.
Geliyorsun gidiyorsun da yani 15 günde bir gel yani ne olacak? <laughs> A- a- araba var mı? Var.
Araba var he.
Tamam mesele yok.
Yani e,
Ben yürüyerek gelsem havala soğuk yani.
sen şey mi diyorsun, e, aranıyorsun, isteniyorsun yani.
Gelemiyorum. Evet iş, e, a- özlüyor seni.
Evet, ta- ta- ta-
Sağ ol Allah razı olsun. Yine birçok çekim yapmışsın. Hepsini de seyrettim yani.
e- e- evet, evet, evet çaylarımız da geliyor. Çaylarımızı içelim.
Çaylarımız da geliyor.
Yani hava soğuk.
İsmet Baba'dan çok teşekkür ediyoruz.
İsmet Bey'den çayları içiyoruz.
Karanlıkta bile devam ediyorsun yalan.
Evet, işte böyle ya.
Evet, e, Gümüşhacıköy merkezde çay ocağında çay içiyoruz İbrahim Bey'le. Günün anısına şöyle çaylarımızı alıyoruz.
Evet evet çok teşekkür ediyoruz.
Yani dışarıya oturduk. Hava soğuk.
Ama aynen öyle Ali'ciğim.
Ama gönüller sıcak. Evet dostlarımız da var burada. İki tane.
Hatırlat.
Kasabın önünde, Şirin kasabın önündeki yandaki çay ocağındayız.
O, onlar da bekliyor.
Evet İbrahim Bey.
Evet.
Bir şey diyeceğim mi?
Ee, dışarıda olan bütün Gümüşhacı köylülere selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Evet biz çayımızı içelim soğumadan o zaman.
İnşallah.
Tamam.